Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün 21 Mart Salı. Deprem bölgesinde yağmur kısa bir ara verecek. Orta ve Doğu Karadeniz dışında tüm yurtta parçalı bulutlu bir hava bekleniyor. Şimdi haberler. Türkiye, 137 ülkenin yer aldığı Dünya Küresel Mutluluk raporunda iki sıra daha gerileyerek 106. oldu. 2019'da 79. sırada olan Türkiye, 2021'de 104. sıraya gerilemişti. Raporda Türkiye, Brezilya, Filipinler, Rusya, Tayland ve Venezuela'da siyasi baskının arttığı vurgulandı. Finlandiya, arka arkaya 6. kez en mutlu ülke oldu. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın Şubat 2022'de 50,2 milyon lira olan harcaması, Şubat 2023'te 188,8 milyon liraya çıktı. Başkanlığın 2023'ün ilk iki ayında harcadığı tutar, genel bütçe kapsamındaki 10 idareyi geride bıraktı. Kuruma, 2023 yılı için 1,6 milyar lira bütçe ayrılmıştı. İBB yetkilisi Özlem Tut, şu ana kadar yaklaşık 29 bin binayı incelediklerini ve bunun yarısının depremde yıkılma tehlikesi altında olduğunu açıkladı. 318 binanın kendiliğinden yıkılabilecek durumda olduğu belirtildi. Türkiye genelinde 300 gramlık Ramazan pidesi 10 liradan satılacak. Pidenin kilogram fiyatı, 31 ila 33 lira arası değişecek. Kredi borcunu ödeyemeyen Demirören Holding, İstanbul Beyoğlu'ndaki Demirören AVM'yi, Denizbank'a devretti. Alışveriş merkezinin ismini İstiklal AVM olarak değiştiren Denizbank, mülkün de sahibi oldu. Şimdi dünyadan haberler. Fransa'da emeklilik yaşının 62'den 64'e yükseltilmesini öngören yasa tasarısına karşı, haftalardır devam eden itirazlar sürüyor. Son olarak hükümetin, yasa tasarısını meclisi devre dışı bırakarak geçirmesi üzerine, eylemler hafta sonuna yayıldı. İş bırakma eylemleri nedeniyle ülkenin en büyük petrol rafinerisinde üretim, 3 gündür yapılamıyor. Taliban, hükümet yetkililerinin aile üyelerini devlet kurumlarına atamasını yasakladı. Hali hazırda yasaya aykırı atamalar geri alınacak. Zira çeşitli yetkililere, tecrübesiz kişileri aile ilişkileri üzerinden, üst düzey makamlara getirdiklerine dair suçlamalar yöneltiliyordu. Günün sözü, AKP'den milletvekilliği adaylığı teklifi aldığına yönelik kulis haberini, Müge Anlı ile Tatlı Sert programında reddeden televizyoncu Müge Anlı'dan.
2,5 az. 2,5'a aday maday olmam ben. Ne zaman emin olurum 25-30, ondan sonra üstü cabası da kar oluyor. Değil mi?
Daha fazla haber için kapsul.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.